Şimdi de Niğde'de Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Sayın Şevket Katırcıoğlu'na mikrofonumuzu uzatıyor, kentin sanayide çizdiği yol haritasını öğreniyoruz.
Ticaret ve Sanayi Odası olarak Niğde'de bir profil çizelim. Geçmişten günümüze ne çıkar karşımıza?
Niğde Ticaret ve Sanayi Odası 1958 yılından beri faaliyetini sürdürmekte. Tabii ki tek tarım ve tarım ürünlerine dayalı değil Niğde'deki ticaretimiz. Sanayide de önemli yollar aldık. İki organize sanayi bölgemiz var. Bunlar genelde tekstil ve deri organize sanayi bölgesi. Birinci organize sanayi bölgemiz Niğde'de. İkinci organize sanayi bölgemiz Bor'da yer almakta. Birinci bölgedeki organize sanayi bölgemizde tekstil ağırlıklı. Çalışan adedimiz bayanlar başta olmak üzere 3700 kişi civarında. Genelde ihracata çalışan arkadaşlarımız Niğde ekonomisine önemli katkılar sağlıyor. Bu arada Niğde'de bahsetmeden geçemeyeceğim kalsit madeniyle ilgili mevcut olan firmalarımız var. Bunlar da dışarıya ihracat yapıyorlar. Kalsit bizim olmazsa olmazlarımızdan. Güzel fabrikalarımız faaliyete geçti.
Tabii buranın yatırım cazibesinden biraz bahsedelim. Buraya yatırım yapan kişiler özellikle Niğde'yi neden tercih ediyorlar?
Bir defa en son 5084 sayılı teşvik yasasıyla ilgili geldi arkadaşlarımız. Daha sonra da bu yıl içerisinde biliyorsunuz teşvik bölgesinde biz 5. bölgedeyiz. Organize sanayi bölgelerine yatırım yapan arkadaşlarımız 6. bölge teşviğinden yararlanabilecekler burada yatırım yapanlar. Onun için tercihlerini Niğde'den yana kullanabiliyorlar.
Peki onun cazibesi nedir?
Şu anlamda söyleyeyim, biliyorsunuz Türkiye 6 bölgeye ayrıldı. Cazibesi şu, atıl olan yerlerin değerlendirilmesi devletin teşviği bu anlamda. Niğde Organize Sanayi Bölgesi'nde de bir altyapı olduğu için sanayici arkadaşlarımız genelde Niğde'yi tercih ediyorlar.
Çok güzel. Biraz da ticaret odasına gelelim. Oda olarak faaliyetleriniz neler, hedeflerinizde neler var?
Vallahi oda olarak biliyorsunuz klasik faaliyetlerimize devam ediyoruz. Türkiye'nin her yerindeki olduğu gibi klasik faaliyetlerimize devam ediyoruz. Onun haricinde paneller düzenliyoruz. Üyelerimizin bilgilendirilmesi gerektiği konularda bilgilendiriyoruz. Yeni çıkan yönetmenlikleri onlara aktarıyoruz.
Çok teşekkür ederiz programımıza katıldığınız ama son olarak bir mesajınızı almak istiyoruz. Ne söylemek isteriz?
Valla Niğde'ye ben yatırımcı davet etmek istiyorum. İki tane organize sanayi bölgemiz var. Gelsinler, incelesinler. Yani diğer yerlere yatırım yapmadan önce, organize sanayi bölgelerine ve vilayetlere yatırım yapmadan önce Niğde'mizi bir incelesinler diyorum.